Psoas kası sadece bir kalça fleksörü değildir. Omurganın derinliklerinde yer alır ve vücudun hem hareket hem de stabilizasyon merkeziyle doğrudan ilişkilidir. Psoas major T on ikiden lumbal beşe kadar olan omurlardan başlar, pelvisin içinden geçer ve femurda küçük trokantere yapışır. Thomas Mayer'e göre bu kas omurganın derin stabilizatörlerinden biridir. Sadece insanda doğrudan pelvise dokunan bu kas iki ayaklı yürüyüşte kritik bir rol oynar. Alt lifleri lumbal omurlara ekstansiyon yaptırırken üst lifleri fleksiyon sağlar. Yani omurganın farklı segmentlerine farklı etkiler yapar. Aynı zamanda diyaframa komşu olması sayesinde solunum ve kor stabilizasyonuna katkıda bulunur. Psoas kası bağırsakların hemen altından geçtiği özel bir bölgede yer alır. Bu nedenle sindirim sorunları, özellikle irritable bağırsak gibi, bu kası refleks olarak etkileyebilir ve kas tonusunda artışa yol açabilir. Tüm bu özellikleri psoas'ı sadece bir kas olmaktan çıkarır, onu postür, hareket ve iç organlar arasında köprü kuran eşsiz bir yapı haline getirir.